Günü e, kendisinin de siyasi hayatının son durağı olan Eskişehir'de Tahkikat Komisyonu'nun görevinin neticelendirildiğini bildirmiş. E, daha önce bahsettiğim ihtilale e, sebebiyet vermek iddiası vardı ana muhalefet partisinin. E, bu partinin bunlarla herhangi bir bağının olmadığına karar verilmiştir şeklinde olayların karara bağlandığı ifadesi var. E, ancak e, bu ziyaret onun son ziyareti olmuş ve konuşma yaptığı günün gecesinde e, askeri müdahale gerçekleşmiştir. Süreç boyunca siyasi olarak uzlaşma zemininin tamamen bu dönemde kaybedildiğini görüyoruz. Türk siyaseti belli dönemler hariç gittikçe sertleşen, tavizsiz bir iktidar, bunun karşısında uzlaşmacı olmayan e, sivri bir muhalefet örneği ne tanık olmuş ve bunun neticesinde demokratik kültürden yoksun olunması her iki partinin de aynı şekilde yirmi yedi Mayıs'ı doğurmuştur. Ali Fuat Başgil de yirmi yedi Mayıs'ın Sebepleri adlı eserinde zaten e, sebep olarak mevcut iktidar, mevcut muhalefet, e, tabii ki ordunun durumu var, basın ve ünivers- aydınları kastederek bunların hepsinin toplamı yirmi yedi Mayıs'ı doğurmuştur şeklinde ifadelerde bulunmuştur. Bu da Demokrat Parti Sururi Semt Ocağı e, askeri müdahaleden sonra askerlerin kontrolüne alınmış ve kapatılmış. Bunu da çarpıcı olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. İktidar ve muhalefet ilişkilerini genel manada bir değerlendirme yapmak istedim. Aslında içerisindeki her konu uzun uzadıya anlatılacak bir konu. Ama dört yıl boyunca hazırladığım bir tezin özeti şeklinde e, anlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabrınız için. E, çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, hocama çok teşekkür ediyoruz. Acaba e, günümüz siyasetine değinmeyecek sorularımız var mı?
Hocam ben e, küçük bir e, sorum olacak da e,
Lütfen buyurun.
Hı hı.
o zaman e, yani e, bin dokuz yüz elliye gelinirken e, o süreçte Amerika'nın bir etkisi e, oldu mu acaba? Yani şimdi merak ettim de.
Tabii şüphesiz yani e, çok partili hayata geçiş sürecinden e, altmış yılına kadarki olan e, olaylarda aslında dış politika vesairede her konu ekonomik boyutta da Amerika'nın tabii ki e, durumu var.
Hı.
Bir kere çok partili hayata geçişte de var. Bunun dışında işte Marshall yardımları, Amerikan yardımları konusunda var. E, Bu süreçte hani Amerika'yı e, ayrı tutamayız. E, ki Kore'ye asker gönderme meselesi var mesela elli yılında. E, daha sonrasında da NATO'ya e, girme söz konusu. Hep bir e, Amerika ile bağlantılılık bu süreçte de devam etmiştir. Ama Sovyetler Birliği'ne de bu süreçte son dönemde e, yakınlık e, kurulmuştur diyebiliriz. Çünkü belli bir süre sonra bu yapılan yardımların sadece yatırım, yani bir fabrika kurmak vesaire gibi değil, yol yola gitmesi gibi veya işte e, tarımda makineleşme gibi şeylerde kullanıldığı için belli bir süre sonra bu kredilerden e, ziyade artık Amerika'dan değil de biraz daha e, Sovyetlerden de alternatif olarak e, bir yardım alalım mantığı da söz konusu olmuştur. Amerika'da da var yani.
Alo.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Heh, merhaba, nasılsın?
Bu kadar. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.